Merhaba herkese. pes iki bin yirmi bir oynuyoruz. Ben oynuyorum. Venom spikerlik yapacak. Oynamamızı çok istiyordunuz. Biz de sizin için bomba gibi bir takım oluşturduk.
Hadi hadi çabuk söyle. Sunuculuk yapmak istiyorum.
Tamam. Arkadaşlar takımımızın adı Jokerspor. Kadro mükemmel yalnız. Messi var, Ronaldo var, Muhammed Salah var, Thomas Müller var, Toni Kroos var. Var oğlu var, herkes var ya. İlk rakibimiz Real Madrid. Çok güçlü bir takım, bakalım yenebilecek miyiz?
Yenersin yenersin. Bunlar ilk maçlar olduğu için ne kolay rakipler geliyor.
Göreceğiz bakalım Real Madrid sonuçta.
Ben de Joker Spor'un yönetimi olayım, yöneticisi.
<laughs> Tamam, sen de yönetici ol.
Ben teknik direktör, sen yönetici. Ben oynuyorum sonuçta, benim teknik direktör olmam lazım.
Evet futbol severler. Dünyanın en mükemmel, en efsane kadrosunu oluşturdum. İşte Müller vurdu ve gol. İşte böyle.
Ne yapıyorsun ya, ben spikerim. Sen yöneticisin.
Evet, gol olunca kendimi kaybettim. Dur ama ben bir açıklama yapayım önce.
Ah, çabuk söyle o zaman.
Evet futbol severler. Paraya acımadık. Dünyanın en efsane kadrosunu oluşturmak için dünyanın en iyi futbolcularına milyon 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 dolarlar vererek takımımıza kattık. Takımımızın adı Jokerspor. Yeter bu kadar, çok konuştum. Hadi başla Venom.
Oh be. Evet futbol severler. Jokerspor için çok kritik bir maç. Çünkü Joker Spor'un ilk maçı bu. Bu maçı galibiyetle kapatırsa ilerisi için çok güzel şeyler olabilir diye düşünüyorum. Evet, şu an bir sıfır önde Jokerspor ve yeni bir atak yapıyor Messi ile. Evet, sağ kanatta Muhammed Salah'a verdi. Ortada Henderson'a verdi. Evet, Ronaldo içeri kaçıyor. Müller'e verdi. Müller Henderson'a verdi. Offside yok mu? Yok. Ah, direkten dışarı çıktı. Orta alanda Messi ile geldi Jokerspor. Sağ kanattan Muhammed Salah içeriye attı pasını. Henderson'ın vuruşu out'a gitti.
Yalnız top rakipte. Defans çek teknik direktör. Defans çek adamları.
Ya ne karışıyorsun yönetici?
Çünkü yöneticiyim, her şeye karışırım. Seni ben aldım ya. Bak bu takım galip gelmezse seni satar başka teknik direktör alırım ha.
Sen fazla havaya girdin galiba.
Salah vur oradan, Müller vur. Vur vur vur. Vurma. Vur Salah'a ver. Ha Salah sen vur. Nasıl? Nasıl vuruş bu ya? O kadar para verdim sana be.
Ya ama teknik direktör ben ya. Sen niye öyle konuşuyorsun spiker gibi?
Özür özür tamam, bir daha yapmayacağım.
Evet, Jokerspor korner köşe vuruşu kullanacak. Evet, sağ taraftan Toni Kroos'la kullanacak köşe vuruşunu. Bakalım. Hop vurdu. Ronaldo mu geliyor? Hayır. Defans uzaklaştırdı topu. Şimdi Chilwell'da. Chilwell, Chilwell, Chilwell. Hmm, Chilwell. Hop gitti. Tak nereye attı ya? Evet, evet. Hector Bellerin, Bellerin. Muhammed Salah el kol işareti yapıyor. Buraya atlıyor ama atmıyor Bellerin. Henderson. Henderson baktı. Of, kötü bir pas.
Şimdi rakip takım atağa geçiyor. Henderson of uzatamadı ayağını. Evet rakip takım daha. Ama tamam Jokerspor Messi'ye verdi Messi Messi Messi. Messi, Muhammed Salah sağ tarafta Henderson. Henderson sağdan yardırıp gidecek mi? Yok, Salah'a döndü. Messi, Messi vuracak. Messi vurdu, gol! Köşeden yapıştırdı. Gol attı Messi sağ tarafta. Jokerspor iki sıfır öne geçiyor Real Madrid karşısında.
Messi benim yakın arkadaşım. Helal olsun sana verdiğimiz paralar. Bak bak şu vuruşun güzelliğine bak. Sağdan hop bir koymuş, hop sağdan kalenin dibinden. Kaleci yetişememiş. Aferin taktik traktör, güzel yönetiyorsun maçı.
Teşekkür ederim.
Müller ve Messi'nin golleriyle Jokerspor iki sıfır öne geçiyor Real Madrid karşısında. Real Madrid atak yapmaya çalışıyor ama Jokerspor defansı çok sağlam. Müller, Henderson, Salah. Salah Messi'ye verdi. Ronaldo pas bekliyor. Oraya atacak mı? Müller atıyor pası. Oh, Müller'e gelmiyor top. Messi yine topun peşinde. Aldı topu. Aldı topu ama kaptırıyor. Evet, Real Madrid kendi sahasına göre sol taraftan atak başlatmaya çalışıyor. Of, uzaya gönderdi. Geri döndü ama. Orada Stones var. Geçer mi ondan? Geçmiyor. Henderson. Evet, Kroos, Toni Kroos. Muhammed Salah. Ronaldo yine kaçıyor ama onu gören yok. Çok uzakta ya. Adam uzakta kalmış. Evet, Bellerin. Messi. Messi sağ tarafta Chilwell. Ronaldo attı ama gelmedi. Oradaki kim o? Kim o? Kim o beyaz adam?
Muhammed Salah'a benziyor.
Orada da mı varmış aynısından?
Evet, aynı adamı klonlamışlar ya.
Salah. Salah bizim Salah. Evet, bizim Salah da top. Ortaya attı, Müller'e gelmedi. Offside var, offside.
Müller ne yapıyorsun sen be? Gerçi bu adama para vermeden getirttirdik. İlla yalvardı ben de sizin takımda oynayayım. Bir öğle yemeğimi verir bedavaya oynarım dedi ya. <laughs>
<laughs> Karın tokluğuna mı oynuyor yani?
He, karnımı doyurun yeter dedi.
Salah'tan mükemmel bir pas. Müller'e geldi, Müller vuruyor. La, Müller atamadı be.
Tabii adama para vermedik ya. Bedavaya bu kadar diyor herhalde.
Uf, şimdi vurdu, kim vurdu? Messi vurdu, dışarı gitti. Messi bugün mükemmel oynuyor. Köşe vuruşu kullanacak Jokerspor sağ taraftan Toni Kroos'la. Hadi bakalım kim atacak? Herkes bekliyor. Toni Kroos ortaya vurdu. Chilwell'e gelecek. Evet. Tekrar Toni Kroos'ta. Orta yapar mı? Yaptı ortasını Messi küçücük boyuyla oraya uçmaya çalıştı ama boy yetmedi, yazık.
Yalnız Ronaldo'yu hiç göremiyorum oyunda. Ona da o kadar para verdim. Messi kadar para verdim. Messi bak ne güzel oynuyor, Ronaldo oynayamıyor.
Ona pas vermiyor ki teknik direktör.
Ya tamam vereceğiz, bir durun ya.
Evet, top yine Messi'de. Messi mükemmel geçti. Vuracak mı? Vurdu. Vurdu, yine aynı yerden gol atıyor. Bir önceki golünün aynısının tıpkısını atıyor. Messi iki gol atıyor. Jokerspor üç sıfır önde. Yalnız Muhammed Salah da mükemmel oynuyor. Muhammed Salah, Henderson ve Messi. Jokerspor sırtlayan oyuncular bugün.
Evet, onların maaşına zam yapacağım.
Efsane futbolculardan kurulu Jokerspor, efsane takım Real Madrid karşısında üç sıfır önde sayın seyirciler. Real Madrid atak yapmaya çalışıyor. Fol mu var? Ne oldu ki orada?
Hiçbir şey olmadı ya. Hemen öttürdü düdüğü.
Evet, çok uzaklardan bir serbest vuruş kullanacak. Vurur mu kaleye? Yok. Ortasını yaptı. Muhammed Salah defansa da yardımcı oluyor. Nasıl bir futbolcudur bu Muhammed Salah ya? Şimdi de sağ kanattan koşturdu gidiyor. Müller pas istiyor. Müller'e verir mi? Vermez. Fazla gitti, biraz geri döneyim dedi. Evet, arkada Bellerin var. Yapacak ortasını yaptı. Henderson ve gol! Henderson ve gol! Daha biraz önce Messi ve Muhammed Salah'la takımı sırtlıyor demiştik. Şimdi de golünü atıyor Henderson.
Bu futbolcuyu iyi ki almışım ya. Mükemmel işler çıkarıyor ha.
Henderson iyidir.
Yalnız bu asgari ücretle çalışıyordu. Ben bunun maaşına zam yapayım da başka takımlara gitmesin.
Asgari ücretle mi çalıştırıyorsun adamı? <laughs>
He, kendi dedi bana bin lira ver ben oynarım dedi de. Ben dedim olmaz, en azından asgari ücret olsun dedim. Bir de sigortanı yaparım dedim. Öğlenleri de yemek benden. Bedava simit alacağım sana dedim. Geldi.
Henderson'ın golüyle Jokerspor dört sıfır öne geçiyor. Real Madrid hiçbir varlık gösteremiyor. Of, ta oradan rövaşata denedi.
Var ya, o gol bir girseydi oradan sadece kaleciyi değil bütün futbolcuları kovardım ha. Stadyumu bile satardım. Topu da keser patlatırdım.
Yavaş yavaş.
Kaleci Onana verdi Chilwell'e. Önünde Henderson var. Yok, Kroos'muş. Kroos'a verdi. Messi. Evet, yine sağ taraftan mı atak yapacaklar? Evet, hazırlık yapıyorlar. Ve ilk yarı bitiyor. İlk yarı dört sıfır Joker Spor'un üstünlüğüyle bitiyor. İkinci yarıda buluşmak üzere. Ve ikinci yarıda tekrar birlikteyiz. Real Madrid'in vuruşuyla başladı. İkinci yarı Boateng. Defansta evet sol kanada oynuyor. Sol kanattan atak mı yapacak? Uzun bir top ama evet defans kapıyor topu. Şimdi Messi'de top. Oyun kurucu, Joker Spor'un oyun kurucusu Messi ortada topu domine ediyor. Evet, sol tarafta Kroos.
Evet, Ronaldo top bekliyor. Yine vermiyorlar ona. Müller de top. Müller. Müller vuruyor. Gol! Mükemmel bir gol. Mükemmel bir gol yalnız. Mükemmel. Toni Kroos'la sol kanattan geldi. Ronaldo'ya verebilirdi ama önündeki Müller'e atıyor. Evet. E, ikisi de Alman vatandaşı bunların. Müller de vuruyor ve top kalenin sağından doksana takılıyor. Jokerspor beş sıfır önde. Jokerspor için kolay lokma oluyor Real Madrid takımı. Ama bunlar ilk maçlar. Zayıf takımların gelmesi normal. Top yine Messi'de. Mükemmel bir pas. Salah, Muhammed Salah da. Gol atar mı acaba? Evet, önünde adam var yalnız. Oh, geçemiyor. Geçemiyor ve penaltı. Hakem penaltı noktasını gösteriyor.
Kendini yere attı gibi geldi bana Muhammed Salah.
Yok ya, önüme geçti adam. Duvara çarpar gibi çarptım düştüm.
Haydi bakalım altıncı golü bekliyoruz.
Penaltı atışını Muhammed Salah kullanacak. Evet. Evet, vuruyor. Vuracak. Vurdu. Kaleci kurtardı. Ve kornere gidiyor top.
Ya beceremiyorum şu penaltıları.
Sol taraftan köşe atışı kullanacak Kroos'la. Yok, burası sağ taraf mı? Ama neyse işte kullanıyor. Ortaya attı. Bellerin'e gelmedi top. Henderson'da top. Henderson. Chilwell. Ronaldo. Hadi Ronaldo, bunu da sen at. Bunu da sen at. Vuracak. Vurdu. Of, önüne adam geçti be. Chilwell'de top. Evet, güzel. Chilwell of kaptırdı. Toni Kroos. Ronaldo. Chilwell. Ronaldo. Ronaldo. Of, düştü yine ya. Düştü. Ronaldo pek top gelmiyor yalnız.
Evet, diğer futbolcular Ronaldo'ya küstü mü acaba?
Yok ya, gelecek. Lazım olmuyor. Çok lazım olduğu bir sırada devreye girebilir Ronaldo. Şu an zaten beş sıfır öndeyiz ya. Ha, o yüzden pek kastırmıyor.
Anladım.
Top. Evet, Müller kaptı topu. Arkadan sinsice yaklaştı ve aldı topu, Ronaldo'ya verdi. Ronaldo Kroos'a. Kroos. Messi. Messi. Müller. Müller de top. Müller geçemiyor. Geçemiyor. Bencillik yapmaya başladı Müller. İki tane gol attı ya. Havalara girdi sanki.
Evet, hat-trick yapmaya çalışıyor ama pas vermesi lazım. Yanlış yapıyor. Yanlış yapana acımam. Kapının önüne koyarım.
Chilwell aldı topu. Güzel. Ronaldo. Müller'i gördü. Müller. Ah, adamı omuz attılar abi. Omuz attılar. Hakem görmüyor ki. Real Madrid topu atıyor öyle. Rastgele atıyor. Ne yapıyorsun? Adamın önünden geçti. Adama verecekti ya. Neyse, Stones. Stones. Kaya gibi adam Stones. Müller. Ronaldo. Salah. Karşısında üç kişi belirdi birden. Şut pozisyonu arıyor. Vurabilecek mi? Messi'ye verdi. Messi alır mı? Aldı. Önünde Boateng var. Geçti mi? Geçemedi Boateng'i. Henderson da. Salah da. Salah vuracak galiba, vurdu. Kafadan döndü, adamın kafasına çarptı top. Evet, şimdi uzaklaştırmaya çalışıyorlar. Yine Henderson. Müller. Messi. Messi geç onu. Ronaldo vur, Ronaldo. Kaleciden döndü. Uzaklaştırıyorlar.
Real Madrid topu bir türlü uzaklaştıramıyor. Kendi ceza sahası tarafından. Evet şimdi açılmaya başladılar. Evet. Sağ, sağ tarafta gelecekler ama Kroos'u geçemiyor. Vurdu öylesine. Evet top orta sahada. Oradan bir kaparsa Jokerspor yeni bir atak yapabilir ama evet hala hala Real Madrid'de top. Havalandırdı. Kaleci alır onu. Kaleci Onana.
O nasıl bir isim ya, ananas gibi.
Stones. Chilwell. Ronaldo. Soldan yine bindirecek galiba. Hayır. Müller'e pas atıyor. Müller de of güzel bir pas. Salah'ta top. Salah aldı topu ama geçebilir mi? Geçemedi. Al onu Salah. Al ve hemen ortaya ortala. Henderson. Güzel. Messi. Messi oradan vurur mu? Ronaldo vurur ama. Vuramadı. Adamın ayağına vurdu. Of düştü. Stones düştü. Neyse. Önemli değil. Evet. Stones. Kaptırma onu Stones. Ver hemen Ronaldo. Müller. Ronaldo hemen Müller'i görüyor. Evet. Salah. Hadi Müller. At artık şunu. Ronaldo vur oradan. Vur oradan. Dağlara taşlara vuruyor. Uzaya gitti top.
Ronaldo'nun bugün morali çok bozuk. Neye bozuldu acaba morali? Parası az geliyorsa biraz daha para versem diye düşünüyorum.
Real Madrid kalecisi kale vuruşuyla topu oyuna sokuyor. Stones. Müller'e gelmedi top. Real Madrid sol kanattan atak geliştirmeye çalışıyor ama Van Dijk. Van Dijk diye mi okunuyor bu? Evet, Kroos. Chilwell. Solda Ronaldo var yine. Ronaldo Müller gördü. Müller geri oynadı. Ronaldo. Evet, Chilwell. Orta yapıyor. Müller, Müller kafayı vurdu ve gol! Müller hat-trick yapıyor. Müller hat-trick yapıyor. Günün futbolcusu Müller. Müller üç gol atıyor Real Madrid'e.
Müller beleşe getirttirdim takıma. Üç tane gol attı. Ronaldo bir kamyon para verdim. Gol atamadı be.
Onun da zamanı gelecek kardeşim. Bu maçta yıldızlaşamamış olabilir. Ama daha önümüzde başka maçlar var.
Müller'in seksen sekizinci dakikada attığı golle Jokerspor altı sıfır önde. Real Madrid ne yapacak bakalım? Bir tane bile gol atamadı. Evet, sağ kanattan gelmeye çalışıyor şimdi. Ortaya şişirdi topu. Stones'tan geçmiyor Henderson. Messi. Kroos. Ronaldo. Ronaldo şut pozisyonu veriyor. Şut. Yine uzaya gönderdi topu.
Oradan atamaz zaten.
Ronaldo atar da şimdi atamadı. Kale vuruşuyla oyunu başlatacak. Stones yine orada. Bu sefer vuramadı. Evet, şimdi Stones. Kroos. Yedinci gol gelir mi acaba? Ve maç bitiyor. Jokerspor ilk maçında Real Madrid'i altı sıfır yenerek güzel bir başlangıç yapıyor. Gollerin üç tanesi Müller'den, iki tanesi Messi'den, bir tanesi de Henderson'dan geldi.
Tebrik ediyorum takımımı.
Maçın yıldızı Müller oluyor. sekiz buçuk puan almış ve maçın yıldızı seçiliyor.
Daha fazla PES istiyorsanız o zaman beş bin tane like gelsin. Hadi görelim bakalım futbol severleri.